X kare çarpı iki bölü x eksi x küpün beşinci kuvvetinin açılımında bir tane terim a x üssü beş olduğuna göre a kaçtır diyor. Baştaki x kare bizi şaşırtmasın. Her iki tarafı x kareye böldüğümüz zaman o zaman iki bölü x eksi x küp üssü beş eşittir a x küp olacaktır. Her iki tarafı x kareye böldüm. Buradaki terimde. O zaman n'imiz belli. N beş. R bilinmiyor. R, R. Birinci terim belli. iki bölü x. Yani iki çarpı x üssü eksi bir. İkinci terim de belli. Eksi x küp. Formülde yerine yazalım. A'yı bulalım. N'in R'li kombinasyonu yani beşin R'li kombinasyonu çarpı birinci terim iki çarpı x üssü eksi bir'di. Bunun beş eksi R'ninci kuvveti çarpı ikinci terim eksi x küp üssü r eşit olacak a x küp'e. X'in kuvveti sağda üç, solda R'yi bulalım üç eşitleyerek. Solda x'in kuvveti nereden gelir? Eksi birin e, x, x üssü eksi birin beş eksi r'ninci kuvveti x üssü eksi beş artı r yapar. Burada x üssü, x küpün r'ninci kuvveti x üssü üç r yapar. R çift mi çıkacak, tek mi çıkacak? Ona göre eksiği değerlendireceğiz. Öbür tarafta x küp var. X'in kuvveti ne oluyor bakalım. Tabanlar aynısı, üstler çarpma işlemi toplanır. Eksi beş artı r artı üç r'nin üç olması gerekir. Buradan dört r sekiz ve iki çıktı. R'miz iki. R iki ise yerine yazalım. Yerine yazdığımız zaman beşin ikili kombinasyonu çarpı R yerine iki yazdığım zaman beş eksi iki üç eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti geldi. beş eksi iki, ikinin kübü geldi. Buradan x üssü eksi üç geldi. Çarpı R iki olduğuna göre bu eksinin bir önemi yok. X üssü altı geldi. Eşittir a x küp. Zaten x, x'ler gidecek. X üssü eksi üç ile x üssü altı toplanınca x küp olacak. Bunlar götürecek. Bunlar gitti, bunlar gitti, bunlar gitti. O zaman a'mız beşin ikili kombinasyonu çarpı sekiz çıktı. beşin ikili kombinasyonu da beş çarpı dört bölü ikidir. Buradan on geldi. on çarpı sekizden a seksen çıktı. Doğru seçeneğe bakıyorum. D seçeneği.